Hemen malzemeye geçelim. iki bardak nar suyu, bir bardak su, bir bardak şeker. Ölçümlerini yazıyorum ve açıklamalarını yazacağım. Lütfen açıklamalarına da bakın. Bir bardak da nişasta. Hemen geçelim. Hemen, hemen önce nar suyu döküyoruz. Nar suyu. iki bardak nar suyumuz var. Bir bardak su var. Önce altını yakmıyoruz. Önce altını yakmıyoruz. Şekeri koyuyoruz. Nişastayı koyuyoruz. Hepsini beraber önce güzelce bir şekilde karıştıralım. Şöyle güzel bir şekilde karıştıralım. Nişasta iyice eridikten sonra altını yakıyoruz. İyice emin olalım. Nişastamız erisin. Ondan sonra altını hemen yakıyorum şimdi. Hemen altını yaktım. Biraz kaynasın. Kaynadıktan sonra yavaş yavaş e, pişireceğiz. O kaynayınca kadar biz sürekli karıştırıyoruz. Sürekli hiç durmadan sürekli karıştırıyoruz. Sürekli bir şekilde. Evet, gördüğün gibi şu anda koyulaşmaya başladı. Kaynamadı daha. Ben ama sürekli karıştırıyorum. Hiç durmadan karıştırmanız lazım. Böyle güzel bir spor da yapmış oluyorsunuz. Görüyorsun şu anda koyulaşmaya başladı. Sürekli karıştırıyoruz böyle. Yani yaklaşık on beş yirmi dakika falan sürekli pişiriyoruz böyle. Şu anda gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Koyulaştıktan sonra da pişiriyoruz bunu. Görüyorsunuz ki bak şu anda görüyorsunuz. Daha olmadı. Bunu yapacağız daha. Kaynayacak bu. on beş yirmi dakika daha böyle sürekli karıştı. Çünkü ancak kaynadı. Yeni kaynamaya başladı.
Gördüğünüz gibi şu hala ben karıştırıyorum bunu. Şu anda görüyorsunuz tam kıvama da gelmedi. Bunu aldanıp da hemen kapatmayın. Biraz en az on beş dakika falan bu şekilde pişirmeniz lazım. O zaman lokum, lokumumuz lokum oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Gördüğünüz gibi hala yirmi dakika süre boyunca bu şekilde pişiriyoruz yavaş ateşte, altını yakmadan. Hiç altını ben yakmadım gördüğünüz gibi. Evet, şu anda oldu. Şu anda oldu. Altını kapatıyorum. Ben tepsi var. Altına yağlı kağıt koydum bu şekilde. Şimdi ben bunun altına ben bunun altına biraz tereyağı sürüyorum. Hafiften bu şekilde. Ki ben e, Hindistan cevizi koyacağım. Şöyle Hindistan cevizi serpiyorum altına. Hindistan cevizi ki yağını koydum kaymasın diye. Hindistan cevizi kaymasın diye boşalttığımda boşaltıyorum bunu. Görüyorsunuz ki mis gibi nar kokuyor. Tamam, hazır şu anda. Bunu bu şekilde dolaba koyuyoruz. Sonucu on iki saat falan dolapta beklemesi lazım. Gördüğün gibi evet.
<laughs>